Sayın Büyükelçim, Kosova Cumhuriyeti'nin saygıdeğer protokol mensupları, sayın sivil toplum kuruluşu üyeleri, değerli soydaşlarımız, kıymetli basın mensupları, Türkiye'den, diğer ülkelerden gelen değerli misafirler, bugün bu akşam burada 30 bin öğrencisi olan Karadeniz kıyısında yerleşen bir ilin, Giresun ilinin, Giresun Üniversitesi'nin rektörü olarak bulunmaktayım. Nazik davetlerinden dolayı Sayın Mamuşa Belediye Başkanı'na teşekkürlerimi bildiriyorum. Misafirperverliğinden, ev sahipliğinden, nezaketinden, çalıştığı ülkeye sevgisinden dolayı Sayın Büyükelçime saygılarımı arz ediyorum. Zamanınızı fazlaca almak istemem. Ben bir bilim insanıyım. Azerbaycan'da doğulup büyüyen, Kafkasya'yı temsil eden, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olmaktan gurur duyan bir bilim insanı olarak aranızdayım. Buraya gelme amacım hiç şüphesiz ki şerefli tarihimizin güzel mirasını taşıyan siz değerli soydaşlarımızla bir arada olmak, aynı ortamda teneffüs etmektir ve eğitim anlamında ortak paylaşımlarınızın olduğunu düşünüyorum. Dünya hepimizin yaşamamıza yetecek kadar geniş ve büyüktür. Dünya güzellikleri insan evladına sunan çok önemli bir arenadır. İnsan olduğumuzu unutmadan sevgi, barış, kardeşlik ve dostluk içerisinde yaşayabildiğimizin en güzel göstergesi yeşilliğin ve güzelliğin başkenti olarak gördüğüm Kosova'dır. Bugün burada değişik etnik kimlikleri temsil eden, yaşadığı coğrafyayı seven, değişik düşüncelere kucak açan bir topluluk görmekten duymuş olduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Üniversite olarak biz Prizren Üniversitesi ile bir protokol imzaladık. Bundan sonra Kosova'nın ihtiyaç duyduğu ara eleman, yani 2 yıllık okulu bitirenler ve üniversitenin ilgili bölümleriyle ilgili ortak faaliyetler göstereceğiz. Bugün burada Eğitim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Jale Sarmaşık, Uluslararası İlişkiler Koordinatörümüz Yardımcı Doçent Doktor Şirin Dilli hocamızla birlikte 2 günlük Kosova ziyaretinden hatırınızda kalacak çok şeyler var. Taş köprüden geçerken Bize geçmişten miras kalan emanetlerin önemi, verimli bir ovada varlık gösteren siz soydaşlarımızın el emeği göz nuru olan bir ürünün, bir mahsulun bayramlaşma anlamında bu gecesi ve en önemlisi Türk İslam medeniyetinin zenginliğiyle ortaklaşa insani değerleri kendisinde bulunan Kosova'nın güzelliği hatırımızda kalacaktır. Tesadüfen bir düğüne denk geldik biz Mamuşa'da ve o güzelim elbiselerle içinde bulundurdukları o güzellikleri dışarıya yansıtan, tıpkı Anadolu'da, tıpkı Rumeli'nde, tıpkı Kafkaslar'da, dünyanın birçok coğrafyasında mutluluğun aslında ortak değer olduğunun göstergesi olan o düğün de güzel bir hatıra olarak buradan bir emanet olarak hafızalarımızda Türkiye'ye bizimle birlikte gidecektir. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ama bugüne kadar burada soydaşlarımız adına göstermiş olduğu faaliyetlerden dolayı Sayın Belediye Başkanı Arif Bey'e teşekkür etmekle birlikte siyaset bilimi alanında faaliyet göstermiş olan nacizane bir hoca olarak, toplum olarak hepimizin aslında bir düşünce etrafında birleşmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu da yaşadığımız ülkeyi, vatanımızı sevmekle birlikte bir olmanın, iri olmanın diri olma anlamına geldiği gerçeğidir. Birlikler güzellikleri, beraberlikler gelişimi hiç şüphesiz ki kaçınılmaz olacaktır. Buradan bir müjde de vermek isterim. Kosova'yı gördükten, Priştine ve bugün bulunduğumuz bu şehirde, bu ilçede, yani bu ortamda, bu kalabalıkta bir şeyi fark ettim. Aslında en önemli değer olan eğitime çok fazla ağırlık vermemiz gerekmektedir. Bunun için biz kardeş, dost Türkiye'ni temsil eden bir devlet üniversitesinin rektörü olarak ve ekibi olarak şöyle düşündük. Bundan sonra her sene buradan 5 tane kız öğrencinin eğitilmesini üniversite olarak üstümüze aldık. Ve inanıyorum ki bu okullarda biraz önce gezmiş olduğumuz o lisede eğitim alan bireyler Kosova'nın geleceği için en güzel teminat olacaktır. Özellikle kız çocuklarımızın okutulması, Eğitimde varlık göstermesi ve bilgili nesiller yetiştirilmesi Avrupa coğrafyası içerisinde yer alan ve çok güzel kültürel mirasların buluşma noktası olan Balkan coğrafyasında bir Avrupalı kimliğiyle bir Asyalı esaleti bulunduran bizler için son derece önemli ve olmazsa olmaz olacaktır. Mamuşa Belediyesi'nden benim isteğim eğitim namına yapılacak organizasyonlarda bundan sonra daha faal bir şekilde Türkiye'nin eğitim kuruluşlarıyla, Prizren Üniversitesi ile, Priştine Üniversitesi ile birlikte bizlerle de işbirliği yapması olacaktır. Kafkaslardan esen rüzgarın, Balkanların ılımlı havasının, dünyanın çeşitli coğrafyasından gelen ve buradan dünyanın çeşitli coğrafyasına yayılan insanlığın ortak isteği barıştır. Balkan coğrafyasıyla ilgili en büyük isteğim, arzum ve düşüncem bu kırmızı renklerin sadece domates suları olarak bu coğrafyada bilinmesi ve gözükmesidir. Dünyanın güzel yaşayabilmesi için sevgi ortamının daima var olması gerekmektedir. Bu anlamda Türkiye'den burada emek veren eğitim namına, eğitim camiasının bireylerine de çok derin şükranlarımı ve teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Burası bir parçamız, canımız, ciğerimiz, kardeşlerimizin yaşadığı dost ve kardeş bir cumhuriyet. Ana yurda giderken dost ve kardeş cumhuriyetten almış olduğumuz sevgiyi ve yakınlığı beraberimizde götüreceğiz. Bilmenizi isteriz ki Kosova her zaman tarihi geçmişe itibariyle saygıdeğer Büyükelçim çok isabetli bir şekilde belirttiler, ben üzerinde durmayacağım. Her zaman son derece önemli bir coğrafyadır, sevdiğimiz bir ülkedir, dost bir ülkedir. Dost bir ülkede sürçülisan olduysa bu gecenin heyecanıyla affola diyorum. Hepinize güzel, bol kazançlar, bereketli yarınlar, helal günler, gönül rahatlığıyla dolu olan bir yaşam, birlik ve beraberlik arzu eder, saygılarımı sunarım. Teşekkürler.
Sayın Rektörüme ne kadar teşekkür etsem azdır. Bugün Prizren Üniversitesi ile iyi niyet anlaşması yapılmıştır. Artık Mamuşalı ve Kosovalı çocuklar Giresun'da eğitimlerini devam edecekler. Sayın Rektörüme çok çok teşekkür ediyorum. Türk İslam dünyasına çok büyük çalışmaları vardır. Şehitler ölmez, şehitler yaşıyor.
Kosova'da bütün şehitlerin ve Türkiye'de bütün şehitlerin ruhu şad olsun. Musinler yaşıyor, Musinler yaşayacaktır. Ben ana ülkemin bütün desteklerine kalben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sayın Büyükelçim, değerli protokol, kıymetli soydaşlar, benim yaşadığım il, Türkiye Cumhuriyeti'nin Giresun ili, dünyaya en kaliteli fındığı üreten bir ildir. Biz böyle domatesler üretemiyoruz ama hani varını veren utanmaz denilir. Bizim ilimizin simgesi olan ve Giresun Belediyesi'nin Mamuşa Belediyesi'ne kardeş hediyesi olan bir hediyeyi huzurlarınıza Sayın Belediye Başkanı'na takdim etmek isterim. Müsaadeniz olursa.
Sayın Rektörüme Mamuşa Belediyesi'nin hizmet ödülü vardır. Bu hizmet ödülünü Türkiye Cumhuriyeti Priştine Büyükelçisi Sayın Songül Ozan Hanım'ın vermesini kürsüye davet ediyorum. Belediyemizin de özel bir hediyesi vardır Sayın Rektörümüze.
Giresun Rektörümüze sundukları katkılarından dolayı teşekkür ederiz.